Olimpiyat oyunları sebebiyle kadın spor takımları üzerinden bir polemik başladı. Bu hususta tavrımız, yani Müslümanca tavır nasıl olmalı?
Eyvallah. Evvela Müslümanın tavrı her zaman Müslümanca olmalı. Bu bizim için çok elzem bir durum. Biz Müslüman refleksini, mümin refleksini kaybetmiş bir toplumuz. Bize batılı bir hayat tarzı dayatıldığı için bizler daima seküler düşünüyoruz, dünyevi düşünüyoruz. Alıştığımız şeyler alışmışlıktan ötürü çok fazla gözümüzü rahatsız etmiyor. Ama Müslümanca düşündüğümüzde şuur ile, feraset ile, basiretle baktığımız zaman işler değişiyor. Ee, ihsan Şenocak Hoca bu hususta e, bir söz söyledi. Allah ondan razı olsun. Cesaretinden ötürü onun e, duacısıyız. E, bu hususta gerekeni söyledi ama bu spor meselesi üzerine birkaç çalışmam da olduğu için birkaç e, kısa izahat da ben yapayım. Evvela şunu bilelim ki İslam dini spora hakikaten ehemmiyet veren bir dindir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bizler için üsve-i hasenedir, değil mi? Örnektir. Bizim için İslam'ın ete kemiğe bürünmüş halidir. Yaşantısıyla bizlere İslam'ı anlatan, sözleri ve fiilleriyle bize İslam'ı beyan eden hak peygamberdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sporu hadis-i şeriflerinde defalarca teşvik eder. Ee, ok üzerine, okçuluk üzerine, atıcılık üzerine çokça hadis vardır. Hatta ok atan, yarışma için ok atan sahabelerin yanına gelip onlara e, teşvik olsun diye, yani bugünkü anlamda söylemiyorum ama tezahürat yapmıştır yani. Haydi bakalım atın, görelim bakalım kim kazanacak. Ben falancayı tutuyorum. Hatta bu sözün üzerine diğerleri, Allah'ın Resulü onları tutuyorsa bizim yarışmamıza gerek kalmaz. Biz kazanmak dahi istemeyiz dedikten sonra tamam ben kimseyi tutmuyorum, ondan sonra devam edin demiştir. Ee, yani bir hadise daha nakledeyim. Ee, Mescid-i Nebevi'de Habeşliler kılıç ve kalkanlarıyla bir oyun oynuyorlardı. Hazreti Ömer onlara dedi ki mescitte oyun oynanmaz, çıkın. Peygamber dedi ki dur ya Ömer, onları kovma. Oynayın bakalım, gösterin hünerlerinizi dedi. Onlar başladılar oyun oynamaya. Hazreti Ayşe annemiz Hücre-i Saadet'ten çıktı. Peygamberimiz onu çağırdı. Gel ya Ayşe dedi, izle dedi. Peygamberimizin omuzunun üstünden o Habeşli köleleri sıkılana kadar izledi. Habeşli köleleri değil, Habeşlileri sıkılana kadar izledi. Yani meşru olan sporu yapmak sünnet olduğu gibi izlemek de sünnettir. Atıcılık, gösteri oyunları, yüzme, yüzmeyi defalarca teşvik ediyor Peygamberimiz. Ve babanın oğlu üzerindeki, oğlun baba üzerindeki hakkı olduğunu söylüyor. Çocuklarınıza yüzmeyi öğretin diyor. Atıcılığı öğretin diyor. Koşu, at yarışı, Peygamberimiz atıyla, devesiyle defalarca yarıştı. Hazreti Ali ile yarıştı. Koşu yarışı, Hazreti Ali'nin koşu yarışı var. Peygamberimiz Ayşe validemizle beraber yürüme yarışları yaptı. Hatta ilginçtir, Araplarda kurre diye bir oyun olduğunu söylüyor tarihçiler. Ve o dönemde bunun Medine'de, Mekke'de sahaları olduğunu söylüyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın futbol, bildiğimiz futbol. Bu oyunu gördüğünü ve yasaklamadığını söylüyor. Yani meşru olan her spor yapmak ve izlemek bazı şartlar içerisinde sünnettir. Bak sünnettir diyorum, sevap alırsın. Sen vücudunu zinde tutmak için, savaşa hazırlık için, Müslümanca eğlenebilmek için niyet et ve spor yap. Oyunun içerisinde müstehcenlik olmasın. Avret mahallin görünmesin. Küfür kıyamet olmasın. Aramıza nifak sokacak işler girmesin. Bahis olmasın. <clears throat> Irkçılık olmasın. Ötekileştirmek olmasın. Yani çirkin işler olmasın. Sünnettir. Belli bir ölçü şartıyla. Yine bizi ibadetlerimizden alıkoymayacak. Yine bizi asli vazifelerimizden uzaklaştırmayacak ve niyetimiz halis olacak. E peki bugünkü sporlarda ne var? Kumar var. Çıplaklık var. Norveç'te bir e, kadın takımı diyor ki, kadın voleybol takımı, biz de erkekler gibi daha bol olan şortlar giymek istiyoruz. Kabul edilmiyor. Şortla çıkıyorlar maça ve tayt giymedikleri için ceza alıyorlar. Yeni bir ay, bir ay içerisinde olan bir hadise. E sen o kadınları teşhir ediyorsun orada. O kadınları bir meta haline getiriyorsun. Biz senin teşhir ettiğin o haram ile nasıl sevinebiliriz? Sen sporun içerisine kumarı sokuyorsun. Sen sporun içerisine ırkçılığı sokuyorsun. Sen sporun içerisine düşmanlığı sokuyorsun. Biz o sporu nasıl tasdik edebiliriz? Biz senin milli dediğin şeye nasıl milli diyebiliriz? Bizim milletimizle ne alakası var? Bizim bacılarımız yüzünü göstermekten haya ederlerdi. Bizim analarımız yüzünü göstermekten haya ederlerdi. Nasıl spor olacak bu iş? Nasıl mübah olacak? Nasıl sünnet olacak? O yüzden bizim bir anayasamız var kardeşim. Biz Kur'an anayasasına tabiiz. Biz sünnet-i seniyeye tabiiz. Kur'an ve sünnette, Allah'ın şer-i şerifinde ne mübahsa, ne caizse biz onu yaparız. Ne haramsa biz ondan yüz çeviririz. Ama milli dersin, ama zilli dersin.